Hepinize selamlar arkadaşlar. Hep hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yıkım günlüklerinin 6. bölümüyle karşınızdayım. Merhabalar. Yine sesim gelmiyorsa geliyor. Çalı.
Ha geliyor geliyor.
Yanımda yine Çalı var.
Ha.
Ege Çalı. Öldünüz Çalı.
Ebe ebe.
Yok sen ölmemişsin.
Ben ölmedim de.
Bizimkiler ölmüş.
Aa, arkamızda adam. Vuruyorum vuruyorum vuruyorum.
Bak buradan hiçbir zaman saldırmayın arkadaşlar.
Bir tane daha var.
Yıllardır bunu söylüyorum. Hala söylüyorum. Buradan kurtlar çok avantajsız, aman diyeyim.
Beni koru.
Seni koruyorum. Bak bomba attım önüne. O bomba seni çok koruyacak.
İyi ki o bomba bana tutmadı da. Bu arada adam geldi.
Adam gitti.
Adam geldi.
Oğlum şuradan... Ne? KS'lere gel. Aynen arkadaşlar videoyu Çalı çekiyor. Evet evet. 5 yazıyor 5. Utan utan. 5 yazıyor arkadaşlar.
Ha.
Gördünüz değil mi?
Bende de 4 yazıyor bu arada. Biri de bana kase atmış.
Dostlar selam. Biliyorsunuz çekilişimiz vardı. Şu anda başladım. Oğlum adam Gmail'ini yazmış. Ne Gmail'i? İlk kazanan arkadaştan başlıyorum göndermeye. Hop gönderdim. Hop ikinciden de gönderdim. Başlıyorum. Alışverişleri Perşer'den yapıyorum. Siz de çekilişlere katılmak isterseniz arkadaşlar açıklama kısmından direkt kayıt olabilirsiniz. Çekilişe katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Üçüncü arkadaşa gönderdim. Aynı zamanda Perdişler üzerinden alışverişlerinizi de yapabilirsiniz. Benim uzun zamandır, yıllardır, en azından 3 yıldır kullandığım bir site. 2-3 yıldır oldukça güvenilir bir site. Joy para için bu şekilde basitçe gönderiyorsunuz. Bunun dışında biliyorsunuz Valorant olsun, diğer oyunlar olsun, birçok oyunla alakalı da yine alışveriş yapabiliyorsunuz. Sitede çok fazla detay var bu konuyla alakalı. Bir de şey veriyor. Sitenin olayı bonus falan da veriyor arkadaşlar. Onlara da aynı şekilde onlardan da yararlanabilirsiniz. Onu da söyleyeyim sizlere. Hop. Bir daha çektim. Hop. Gönderdim. Bir daha çektim. Kaç oldu? 8 mi oldu? 9 mu oldu? Devam. Birazcık daha çekelim. Gönderdim. Hop çektim. Gönderdim. Çektim. Bu arkadaşı da gönderdim. Son bir arkadaşı daha çekiyorum. Nakliyeci 63. Onu da gönderdim.
Katılın tekrardan çekilişe. Siteye kayıt olmak isterseniz de açıklamadan kayıt olursanız bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Ben de bu sayede daha fazla çekiliş yapabilirim hem. Burada bütün oyunlar bulunuyor. PC oyunları, CDK'ler, eğlence, spor, yazılım konusundaki detaylar. Her şey var sitede ya hemen hemen. TL yükleme bile var. Bilginiz olsun. Wolfteam dışında da kullanabilirsiniz yani. Haydi şimdi oyundan devam edelim. Çekilişe katılanları bu arada sıfırladım. Peşim yanıp yanıp sönüyor. Açmayacağım. Çok uyuz değil mi?
Allah!
Çekiliş var ha bu arada arkadaşlar. Çekilişi tam şu anda açıkladım. Öldüm mü lan? Ölmedim. Ya herkes bana kase atıyor. No. Sağda sağda, tam sağda duydum adamın. Uluma sesini duydum adamın. Oha, o da kaseye gitti. La bu ne? Bombayı kurun. Çalı üstte 4 tane kurt yaşıyor olarak görünüyor ya. Aslında 4 tane değil, belki bir tane falan yaşıyor ha.
Bende bir gözüküyor.
Biri birini atıyor.
Kırmızıyız değil mi?
Neden? Y'ye bastım. Niye atıyor bilmiyorum.
Bende bir yaşıyor gözüküyor.
Bende 4 görünüyor. Sende niye öyle ya? Sende niye oyun düzgün de bende yamuk?
Senin bozuk çünkü oyunun.
Bayağı kilim vardı arkadaşlar.
Acaba lag'dı herhalde çocuk ya da AFK miydi neydiyse.
Evet evet. Muhtemelen o yüzden kick dediler onu.
Aynen. Aha Bayburtlu hemşerim.
Bayburtlu o hemşerin mi?
<laughs> Bana öyle deyip duruyor ya. Ulan solda benim bir şey takılı kaldı. Ha güzel.
Öldüm. Öldüm.
Adamın bir canı var.
Ölmedim. Bayburtlu gitti. Arkan...
Oh yes.
Oh my god. Oh. Oh.
Neyse al işte KS'leri kes.
Nasıl geliyorlar buraya? Hiçbir şey yapmıyoruz ha. Sadece üzerimize geliyorlar. Ne güzel.
Yo, hepsi benim üstüme geliyor, sen de KS atıyorsun ki.
Eyvallah Çalı. Harbiden ölüyordum bu arada. Teşekkür ederim. Çalı, karşı takım niye eksik kaldı böyle?
Ya ne demek, ben böyleyim.
3 kişi. 2 kişi.
Yerini dolduruyorlar sanki. Gidenlerin yeri doluyor gibi.
Arkadaşlar gördünüz mü? Çıkanlar yerleriniz dolduruluyormuş yani, ben size söyleyeyim, öyle dedi. Bence çıkanların yerleri
Aynen öyle. Dolar dolar.
<laughs> Pedin doldurdu.
Habib yine kasıyor.
Pedin.
Kapatılar.
Adam arka, ön. Ben B1'e gidiyorum ya da B2'ye gittim, vazgeçtim. Adem Furkan Emre'ye selam. Gördüm yorumunu bro.
Aa.
Arkadan mı geldi?
Aa.
Ben boynumu eğerek mi oyun oynuyorum ya acaba? Hayret olabilir mi? Ya da var ya, herkese kase atıyorsun ha.
Birisinin canı 0.9. Bu arada bak, bak şu çocuğun canı 0.9'du. Bunu kim vurdu?
Hadi let's go.
Bak şimdi yok.
Aa, birbirine atıyor yine. B1'den gelen yok. Ben B1'e bastım bu arada. Vallahi bastım.
Neden herkes birilerine atıyor?
Bilmiyorum. Y'ye bastım. Atıyorsa vardır bir sebebi herhalde.
Aa, burada birisi var. Oh my god, oh my god.
Plant alıyorum. Alamıyorum. Aldım.
Simon Bolivar.
Sector clear.
Bak benim hemşerim OG olduğu için atmış odada. Ne derler sana Bayburt?
<laughs> Şu an var ya, izleyen herkes bana uyuz oluyor şu F5'i açmadığım için, değil mi arkadaşlar?
Ya bas. Çek. Bak.
<coughs> Hayır.
Holy lan.
Geldim.
Bana kapının sağını geri lap. Aa, hayır.
Oha, AFK'ydim, ölüyordum. Çalı beni niye korumadın AFK'ken?
Ben sen AFK oldun nerede? Benim içmem de olsun.
Hapşırıyorum tabii ki de AFK'yim.
Hapşurduktan 10 dakika sonra AFK kaldım. Öldüm bile ben ya. Demek
Aldım ki ben böyle.
uçurtma gibi oynuyorsun oyunu çünkü. Uçurtma uçurtma.
Yo, hiç alakası bile yok.
Abi ya şaka gibi ya.
Bu bütün <laughs> hiçbir şekilde bu itirafları, itiraf demişim. İftiraları kabul etmiyorum.
Aynen aynen.
Nice. Helal lan takım. Helal lan takım. Diyeceksiniz ki niye hep yıkım serisinde sizin takım maçı kazanıyor? Çünkü harikayız. Diyormuşum. Arkadaşlar. Aa, sağımda dövme yok lan. Sağ kolumda dövme yok.
Ha bu ne lan? Ne?
Dövmem nerede sağ kolumda?
Bende düz kurt var.
Çalı dövmem niye yok? Ne yaptın? Ben şunu yedim bu arada.
Anasını satayım tek yedim.
Yersin tabii. Standart kursan niye yemeyesin?
Ya ben şey taktım ama OG kurtu.
Ben nerede ölüyorum? Hayır reis Lan nasıl?
Ya eskiden kırmızıdaki karakter mavide de olmaz mıydı?
Hayır. Evet. Öyle zaten kırmızıdaki.
Tamam bende OG kurtu vardı.
Sen demek ki mavide takmışsın onu reis.
Hayır kırmızıda.
Hayır reis, o kurt standart değil. Standart gibi görünüyor o kurt.
Ama tek yedim.
Bilmiyorum. Herkes niye birbirlerine atıyorlar ya?
Bu ne abi? Bu ne? Millet atmamız var kullanalım şekli mi yapıyor?
Bravo.
Nedir? Çocuk.
5 kişi kaldık. Bravo size. Bizim takıma attılar.
Maç 6-6'ya uzadı.
Bravo.
Geçmiş olsun.
Bravo, bizim takımı atsın. Bravo. Bravo. Alkış.
Baksana bana.
Karşı takımda adam kalmadı.
Bak bana bak, bana bak.
Bakayım. Tamam işte o okey. Standart değil o.
Ne işe yarıyor ki bu ya? Buz atmıyor, bir şey yapmıyor.
Bayağı güçlü o. Tek atıyor taklaya. Evet. Atmıyor.
Adam da bana Viper'la tek attı kafama.
Atabilir.
Dur şu çocuğa vuracağım.
Vallahi nasıl kazanacağız biz şimdi bunu? Uzadı mı maç?
Vurmayacağım, vazgeçtim. Vuracağım, vazgeçtim.
Hepsi buraya geliyor yamyamların. Yandık ya. Aa, onu vurup çözeriz. Gel gel gel, çabuk çabuk gel. Tek o tek. Çalı. Ya fırsat kaçtı.
Bir şey soracağım. Bu kurt nasıl tek atıyor?
Hayır ya. Lan maç döndü, maç döndü. Ne diyorsun sen? Boş ver kurdu. Boş ver, kapat kurdu. Maç döndü. Yandık. Hayalet alsana Çalı. Gel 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 gel. Bak ona izin veriyoruz, tamam mı? O kuracak. Sonra birden ona gideceğiz. Umarım birden gelmezler ya.
Adamların hepsi midde. Hepsi midde.
Umarım B2'ye dönerler. Ama B1'e girdi biri. Bombayı kurduğu an saldıracağız ona, tamam mı? Kuruyordur hatta şu an. Gel. Gel gel. Oh! Nice! <laughs> İşte bu. Bu bombayı kuran kimse Faruk 80. Selamlar kardeşim. Güzel sattın takımını.
Satış.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de şöyle bir sonuna geldim. Combat ve Çalı her zaman bir yolunu bulur. Unutmayın. Kendinize iyi bakın. <laughs> Görüşürüz.